Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda hiç kimse yok. Arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yani iyice görün. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. beş bin, beş bin like gelirse bu videonun devamı gelecek.
Reis, ee, beşten sonra doğru ocağa gel de çıkışta üç yüz liralık mazot alalım.
Arkadaşlar.
Ee, ekincilerden olan baktığımızda onların petrolü varmış.
Arkadaşlar böyle yeni güncelleme geldi, hızlı çok.
Para çıkamayacak bunlar.
Hediye bir arena da geldi.
Abi geldi mazot alak dedi.
Orada oynuyorum.
Orada mazot aldık.
Çok güzel arkadaşlar. Bakın. Ölen doğmuyor. Arkadaşlar kameramı alıyor. Kameramı arkadaşlar şöyle aşağıya yazayım. İzmir'de. Haydi. Beş saat. Tamam. Ya. Arkadaşlar.
Hadi sen git işine de herkes kendi işine.
Arkadaşlar haydi haydi haydi. İşte bu yendik. Aldık. Yani. Hadi arkadaşlar şunu da alsak çok güzel olacak.
Aras.
Arkadaşlar kaybediyoruz. Hazır bastı. Arkadaşlar bu arada yedi yedi milyon yedi yedi Aras T D T D Aras T D T L kanalına girebilirsiniz. Sadece beş T L, iki T L arkadaşlar. elli kuruş, elli kuruş, sıfır kuruş. Yani beş arkadaşlar yapabilirsiniz. Zaman anneniz kızıyorsa, babanız kızıyorsa yapın. Çünkü arkadaşlar bu kanala her zaman beş video gelmesi lazım. Yani ki ooo güncel.
Arkadaşlar bir istek attı, onu kabul etti. Tamam. Gidiyor. Dayı. Dayı şuna basarsın. Dayı sesimi iki kere basar şuna. İki kere tamam. Bir daha bas. Dur dayı. Arkadaşlar kutu açtık. Dayım bastı. Hiçbir şey çıkmadı.
Ne?
Bu kadar. Arkadaşlar bu arada karakterlerimi gö gö göstermeyi unuttum. Karakterlerim bu kadar. Arkadaşlar bu arada ben eskiden hesabım yedi bindi. Ben hep hep düşüyorum. Şaka düşmüyorum. Hep hesabımı kaybediyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Bir gün yine kaybedebilirim.
Hı hı.
Arkadaşlar girdik oyuna.
Kim görüyor orada sen ara?
Herkes. İzleyen herkes. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın diyorum yine. on beş ay, bin, bin like gelirse bu videonun devamı gelecek. Şöyle. Al, alın, al. Alabilirsin. Tutayım. Kaç dakika? Arkadaşlar yanımda Efe var. Ona da abone olmayı unutun. Ona abone hiç olmayın arkadaşlar. Hehe. Arkadaşlar
Biz aşağı ineceğiz.
Arkadaşlar ben bir yer daha gidip gidiyorum. Gidiyorum arkadaşlar, gidiyorum.
Ben tel abim yapmış ya. Bir de makarna.
Selamünaleyküm.
Aleyküm terörist narko terör.
Arkadaşlar girdik. Dört girdim.
Hayır, bu makarna var mı?
Buradakiler var bak işte. Uzun makarnanın altına bak bak. Şekerin dibindekinin altına bak.
Tamam.
Çek o uzun makarnaları.
Bir de çiğ suyu abi.
Bilgi.
Var mı? Şuna baksana. Varsa.
Eski bakıcılardan kim kaldı?
Sen kaldın.
Arkadaşlar bu en son ondan sonra
Yapamam.
Olmuş abi?
çıkacak. Biz gidecek.
Yok bira değil, soda açtım ben onda.
Ne tuttu?
Kardeşim, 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 kardeşim. Hocam kardeşim.
Arkadaşlar bunlar ölmeyecek gibi.
Bir, iki.
Yemek de yaparım, salçayla direkt yaparım, kalçayla yaparım.
Dayı.
He.
Bu bana niye hiçbir şey almıyorsunuz ya? Bir tane boru makarna alma.
Almam.
Tamam.
Kusura bakma.
Arkadaşlar yenileceğiz sanırım.
Hadi bana gelsin.
Hocam, valla.
Biz yeneceğiz arkadaşlar.
Ben sığmam. Erkek sığmam.
Abi sen niye tablet getirmedin?
Annem de seni çağırdı. Ben seni almaya geldim. Bir de boru makarna. Şeyin gel, sela gider. Sela gider, sela.
Tamam geleceğim videodayım. Videoyu burada izlersin.
Baba! Hadi baba!
Arkadaşlar yanımda bir tane abim var.
Anladım.
O onun da bazen böyle yapması normal.
Yükleyemiyorsun değil mi?
Arkadaşlar normal oluyor. Siz niye ölmüyorsunuz ya? Hep yendik.
Nasıl kalmıyor?
Evet. Arkadaşlar bugün videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.